Verir miyiz?
beş verdik, beş verdik.
yirmi beş mi?
Ben de beş veriyorum.
Ya düşüyor, ben kırışırdık ya.
Ben de beş veriyorum.
Tamam okey. yirmi beş oldu para. Ben tamam.
Tamam yirmi beş oldu.
Aha biz kaç veriyoruz?
beş veriyorum. Ben beş veriyorum.
Tamam ben
Biz kaç verdik Burak? beş mi?
on, beş, beş, beş yaptık.
Ha senin de boxer'ın var.
Ay bak.
Mükemmel. Ben de şortunu verdim.
Şey birkaç fotoğraf çekin.
Bir şey söyleyeceğim ya, çok kötü ıslanıyorum.
İlk önce parayı al.
Ay, Zeynep birkaç, Nur birkaç fotoğraf çek.
Parayı bana verin.
Nur birkaç fotoğraf çek.
Bora kaç, beş mi veriyoruz?
beş veriyoruz biz.
yirmi beş.
Tamam önemli değil. Ara ara çekersin. Sen ona poz ver falan deme.
İzleme yirmi beş. Ver oğlum.
Ver yirmiyi al onu.
Nasıl açacağım bunu?
Ver beş.
Dur atlama. Dur tam atlarken çekmek istiyorum.
Ya pantolonuyla mı?
Dur bir dakika bir dakika bakacağım. Bir dakika bakacağım.
Ya sonra ne yapacağız?
Bunda girecek halim yok ki.
Sonra ne yapacağız?
Oo, Allah ya.
Sen
Burak dikkat et, çok sığ.
Ya
Ya, ya böyle ileri doğru <laughs>
atladım anda bu gider. Murat dikkatli davran.
Nur. Nur birkaç şu anda resim çek, çek sen birkaç.
Ya süper ya ben. yirmi beşte bana verin ya.
yirmi beş sana vereyim sana.
Abi yok altımda, ben onunla giremem. Yoksa ben yani yirmiye bile
Bırak.
Altına bak.
Vazgeçtim.
Vaz mı? Aa, yuu.
Olmadı be abi.
Para çok az geldi abi.
İşte abi bu nedir ya? Ben bunu sevmiyorum. Canım az
Ya çok ayıp.
Hayır, lojistik sorunumuz var arkadaşlar. Benim buradan giyinik çıkmamı kim garanti ediyor?
Ya bir şey söyleyeceğim. O şortla girsene.
Ha?
Abi hayır, öyle araba sınır, araba kullanıyor.
Onunla girmem abi.
Sen gir böyle, sonra üstüne onu giyersin.
Ya bence
Birisi benim, birisi benim kıyafetlerimi getirmeli ama.
Zeynep'i
Bak işte bak kaç kere söyledim.
Havlu var orada.
Yok yok. Her şeyim var, her şeyim var. Benim çantamı getireceksiniz ama.
Oo, biz bunu ona anlaşmadık.
Beş kere söyledim.
Ama Burak'ın yanında havlu var. Onu sararsın.
Oraya çek.
Yanında yok mu havlu?
Var, var, var.
Burada havlu var.
Nerede burada?
Sarar bunu.
Nerede burada?
Ben de havlu çantam.
Atla ya, vallahi atla ya.
Adam çekiyor musun?
Çömlek kurt şey olmaz. Oo!
Aa!
Don yok altında. Don var mı?
Bravo!
Abi çok iyi ya.
Ne kadar soğuk. Nereden çıkacak peki?
Buradan buradan
Gel gel.
Bu köşeye gel, bu köşeye.
Nasıl güzel buradan çıksın ya.
Hey yavrum be. Havluyu ıslatma.
Çık da öyle.
Dur dur hemen çıkmasın oğlum, dur dur.
İlk paranı.
Yalnız şey çok seksi görünmüyor.
Çekmesene.
Çekmiyorum orayı.
İşte komanda.
Nur fotoğraf çek.
Komanda bu.
Sayın seyirciler şu anda ortasında Gökova'da bu e, soğuk denize giren arkadaşımız Murat Bey ile beraberiz.
Şöyle güneşe doğru.
yirmi beş
Evet. Murat Bey ne karşılığında girdiniz?
Kısa günün kârı yirmi beş milyar verdiler.
yirmi beş milyon verdiler sayın seyirciler.
Milyar, milyar.
Ne aldınız? Ne alacaksınız bu parayla?
Vallahi
Soğuk muydu su? Ne hissettiniz?
bir şişe Jack Daniels alıp suya dökeceğim.
Ne hissettiniz?
Şimdi bağla bağla.
Sayın seyirciler, Gökova bin dokuz yüz iki bin beş. Evet. Murat Bozacı. Gördünüz. İşte
Bağla oğlum bağla.
Kapatıyoruz artık. Bak, kapat. Evet.